Evet, yeni videodayız. Abone olmayan izlemesin. Like ve yorum atan, abone olan izlemeye devam edebilir. Abi sıkacağım da nereye sıkacağım?
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ha babacım, niye oraya sıkıyorsun? Buraya sıkmak varken.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Dediğimle yaptığım bir değil. Farklı şey oldu. Şimdi top bizde ve köşeye gidiyoruz. Geriye dönüyoruz.
Take a chill pill.
Nereye oğlum? Orada olduğunu biliyordum. Onu aldık. Güzel. Fangerom yine golünü attı.
Everything.
Hank Verom aslında. Ama onu söylemesi zor geliyor. Pas pas pas. Onu da alıyordum da. Neyse. Güzel abi. Eğlenceli maçlar. Hemen hazır diyoruz. Kulaklarım çok fena ağrıdı ya. Nereden geleceksin abi önüme? Bu bir.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Oğlum toplu geliyorlar diyecektim. Aynen bak. Madem öleceksin uzat, bize vakit kaybet. Şey kazandır. Ay. Ödüm koptu. Buradan sokar mıyız şöyle be? Oo. Abi bu gol efsaneydi. Aa, topu yine bana verdiler.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Aldı bizi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi birazcık sıkıntı var.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Tamam, şimdi sıkıntı yok. GERMEYENGEDAN vurmaya devam ediyor. Madem oraya pustun. Bak öldürdüm, vurdu, o da beni öldürdü. Güzel. Hazır deyin abi, hiç oyalanmayın.
They say she's too wrapped up in herself.
Kaldırın gitsin.
Hashtag haters.
Bu arada 2000 kupaya da geldik yani. Şimdi şu kamerayı bir azıcık kaldırsak. Daha iyi oldu sanki. Kill'le başladık. Kill'le devam ettik. Öldük. O da öldürdü, öldü. Ben de öldürdüm, öldüm. Bu olacak. Aa, o doğmuş gitmiş o zaman. Omega iyisin kardeşim.
Take a chill pill.
Birazcık öyle gören açıda duralım. Sık sık sık. Güzel. GERMEYENGEDAN devam ediyor. Vurdun artık ona. Adam koşa koşa girdi ya. Dedi ne oluyorsa olsun ben o golü atacağım.
I'm only here for the trophies.
Keyifliyim.
Hashtag
Vur vur vur, kaç kaç kaç. Vur vur vur, kaç kaç kaç. Vur vur vur, kaç kaç kaç. Vur vur vur, kaç kaç kaç.
I'm so gonna win everything.
Bize işlemez o kardeş. Oğlum ben ötekine sıkıyordum. Neyse kurtardık canımızı. Canımız yeterince doldu. Hangeron'da golü bastı yani, çaktı. Bak neyin var neyin yok, sık.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Sonra kaç. İşte bu kadar.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Agacım sen niye oraya sıkıyorsun ki?
Çok sağlam vurulduk. Ne yapsak? Vurdum, kaçtım. Vurdum, kaçtım. Vurdum. Öldürdüm mü?
Hashtag
Gören açıyı bekliyorum da.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Vurup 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 kaçıyorum. Güzel. <laughs> Böyle mi bitecekti? Golünü atın, golü atın, golü atın. Gol geliyor. Hazır mısın? Bak şu an gelmek üzere. Birinciyi aldık.
Take a chill pill.
Hadi gidelim Osman. Ben duvarlara takıldım Osman. Şu bir. Şu iki diyebilmek isterdim. Diyemedim. Ve maç bitiyor arkadaşlar. 2-0. 2-0. Hadi bakayım. Yıldız oldu. Abone olmayan izlemesin. Kapatıyorum.